Merhabalar. Bugünkü konuğumuz yine gördüğünüz gibi bir masal prensesi. Evet Masalcığım,
Efendim?
bize bir tane ürün anlatmanı istiyorum. Acaba hangisini anlatacaksın merak ediyorum.
Bu yüzü anlatacağım. Şimdi bu yüzü annem sürüyor bana, sonra pırıl pırıl annem sürüyor bana.
Sana mı? Sana. Sana ne zaman sürdüm ben? Uydurma.
Ali mi diyorsun?
Ay kendime sürüyorum ya.
<laughs>
<laughs> Kapat. Göster rujumuzu.
Yüz sürüyor annem kendisine. Sonra da çok güzel pırıl pırıl parlıyor.
Sonra sen ne yapıyorsun peki? Sen bir yaramazlık yapıyorsun ben sürdüğümde. Onu da söyle istersen. Madem bunu söyledin onu da söyle.
Annem bana bir de yüz sürüyor, çok güzel oluyor.
Sana mı sürüyorum?
<laughs>
Hayır. Ben kendime sürdüğümde sen böyle bir şeyler yapıyorsun ya, onu söyle dedim. Hani böyle benim dudağımdan alıp alıp elinle kendi dudağını.
Ha.
Hı.
Yok yok, onu demeyecektim, unutmuşum.
Onu niye söylemiyorsunuz?
Ayşe.
Ben söyleyeyim. Ben ruju sürdüğümde böyle eliyle siliyor siliyor, kendi dudaklarına sürüyor. Yani o zaman biz bir sonuca bağlayalım Masal. Yani bir sonuç olarak ne söylemek istersin son kez?
Şimdi bu pırıltılı yüz var ya, annemi çok yakışıyor.
Hı.
Herkese tavsiye ederim.
Ah ne kadar güzel. Herkese ne ediyorsun anlayamadım.
Tavsiye ederim.
Tamam. Evet, biz herkese ama herkese bu ışıltılı ruju öneriyoruz. Farmasi kataloglarımızda benim çok severek kullandığım yeni çıkan Farmasi Lip Gloss kaç numara? Arkadaşlar 04 numara. Şöyle mi, nasıl göstereceğiz biz ya? Böyle bir şeyler yapıyorlar ya böyle, ben elimi tutamadım Masal.
Bakayım.
Ha öyle. Tamam. 04.
04.